Çok güzel, çok.
Kuzen, bu Turgut'u göremedim.
Hı.
O nerede ya? Yani görmek istediğimden değil zaten de.
Turgut artık bizimle çalışmıyor kuzen. Boş ver sen Turgut'u.
Ha.
Hı.
Ne bu?
Bak.
Bana mı?
Saçmalama bak. Hı.
Bu ne oğlum? Bu benim tarzım değil ki bu.
Ali.
Ne?
Hı hı.
Hiçbir şey diyeceğim yoksa düşündüğüm şey mi? Ha?
Ali ben düşündüm taşındım kardeşim. Adaya evlenme teklif etmeye karar verdim.
Yapma şunu! Gel buraya!
Kardeşim. Kardeşim.
Vallahi çok sevindim.
Eyvallah.
Çok sevindim.
Eyvallah.
Bir şey diyeceğim. Darısı bizde Selin'in başına ama.
Bana bak, bana bak. Sakın Selin'e bir şey söylemiyorsun. Adanın haberi yok. Sürpriz olacak, tamam mı? Sürpriz.
Yok oğlum söyler mi?
Sakın. Hadi.
Onlar şey değil.
Nasıl, beğendin mi?
O güzel. Güzel olmuş.
<clears throat> Bu sefer ne yapacağımı ne sen ne de ailen öğrenemeyecek Ada.
Gelin hanımın nesi var?
Şu Turgut meselesi. Ada da öğrenmiş. O da geldi. O yüzden bana biraz tavırlı.
Nasıl ya? Nereden öğrenmiş?
Gerçekten. Gerçekten ben de anlamadım. Yani bir ben biliyordum. Bir de sen kardeşim. Acaba nereden öğrendi Ada? Nereden öğrenmiş olabilir ki? Değil mi?
Bu evet. Bu şeyden öğrenmiş olabilir. Bu <clears throat> Yasemin Hanım, bu Nergis Hanım sürekli bunların böyle bir dedikodu ağı var.
Neyden?
Oradan öyle bir durum dönmüş olabilir diye olabilir yani.
Olabilir. Olabilir tabii.
Olabilir, olabilir.
Ha, illa anlattıracağım.
Ha.
Şimdi şöyle oldu. Hayatının sürprizine hazır ol Ada. Bu akşam teyzenden seni istemeye geliyoruz. Dün geceyi mi yaşıyoruz hala?
Eve gidince başıma ne gelecek bilmiyorum ki. Yani teyzem beni yeğenlikten reddetse hakkıdır.
Ada, sen beni severek neden dünyanın en büyük suçunu işlemiş oluyorsun? Hem bir bakarsın bir şey değişir. Yani birden bir şey olur. Teyzen bile ikna olur.
Ne gibi bir şey?
Bilmem. Olunca görürsün.
Bora. Olmaz ama yani yeter, uzak dur şu Turgut'tan.
Ada, ben bir daha senin ağzından Turgut ismini duymak istemiyorum, bu bir. İkincisi, eğer sen Turgut'tan uzak durursan ben de dururum. Hatta ilk iş olarak şu avukatını değiştirmekle başlayabilirsin.
Tamam evet, ben değiştireceğim zaten.
Güzel. Ada bak, şu ilk aşk meselesini bir daha okunmamak üzere rafa kaldırıyoruz, tamam mı? Hatta çöpe atıyoruz, yakıyoruz, yok ediyoruz. Ben artık bizim kendi hikayemizi okumak istiyorum Ada.
Ay, kestim vallahi kestim ay. Bir yara bandı, kolonya falan. Vardır kesin vardır sen. Pimpiriklisin vardır. Bu ne? Böyle. Burada klasörler var. Bu ne? Oo, revir. Revir yapmış kendine. Yara bandı ama. Bu ne? Peki bu şimdi? Aman neyse bana ne? Bana ne mi? Nasıl bana ne ya bu? Burada takı kutusu bu. Ne var bunun içinde?
Ada? Ya tüh ya, gördün mü onu?
Görmemem mi gerekiyordu?
Görmemen gerekiyordu tabii. Görmemen gerekiyor.
Neden?
Çünkü bu
Toplantı iptal. İyi de oldu. Aklım başka yerde.
kuzen Ada da şey ha, cin gibi kız yani, böyle eliyle koymuş gibi bulmuş hemen yüzüğü. İlginç.
Kimin bu yüzük?
O yüzük.
Benim.
Senin mi?
Evet.
Nasıl senin?
Bay normal insan olarak bana ait bir şey o. Benim. Bana ait. Alayım. Benim ya, benim yüzüğüm.
Nasıl senin oluyor yüzük?
Hop, hop.
Sen ne yapıyorsun tam olarak şu an öğrenebilir miyim ben? Söylesene bana.
Bana bırak, bana bırak.
Niye sana bırakayım?
Bana bırak.
<laughs>
Şimdi şu an ne yapıyorum mesela? Ada Selin'e bunu söylemesin diye burada böyle komiklikler, şakalar, şeyler, sürprizim bozulmasın diye benim sürprizim. Anladın? O yüzden.
Aa, Ali! O yüzük senin için mi?
Evet, evet, evet.
Aa, İnanmıyorum. Aa, Ali! Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ali, tebrik ederim.
Canım, teşekkür ederim.
Selin çok mutlu olacak.
Olacak, sağ ol.
Ay.
Allah'ım ne güzel bir şey.
Evet, evet, evet. Güzel olacak, güzel olacak.
Evet ya.
Güzel olacak.
Çok mutlu olacak Selin.
Evet. <laughs> Evet, ben bir Selin'i göreyim. Yüzü buraya bırak.
Bırakma, bırakma yüzüğünü al. Al yüzüğünü.
Ama bir saklayalım.
<laughs> Tamam, tamam.
Evet, orada.
Elmacığım. Şey diyecektim. Aa, tövbe bismillah. Belma, bu ne kıyafet ya? Cenazeye gitmiyoruz hayatım.
Benim için öyle. Hem de kendi cenazeme gidiyorum.
Tövbe estağfurullah. Belma bırak bu lafları. Çıkar şu üstünü. Yapma bak. Gözünü seveyim. Bora adayı seviyor. Başka kimseyi gözü görmüyor. Artık kabullensen iyi olur.
Kabullendim. Tıpkı kendi ölümümü kabullenir gibi kabullendim.
Yapma Belmacığım. Bak korkutuyorsun beni. Elif de korkacak. Bırak bu lafları. Bize yakışan oğlumuzun mutluluğuna ortak olmak. Yas tutmak değil.
Sen oğlumuzun adayla mutlu olabileceğine inanıyor musun? Tıpkı Aslı'da olduğu gibi.
Bak bir daha, bir daha bu evde Aslı lafını duymak istemiyorum. Bitti. Aslı gitti artık. Bitti. Bu gece gidelim kızı isteyelim. Aslı'nın üstüne bir kürek toprak atacağız. Ha, ondan sonra bu kıyafeti giyer, istediğin töreni yaparsın. Heh, hadi bakalım. Şimdi üstünü değiştir. Hadi canım benim, hadi hazırlan. Hadi bakalım.
Alo. Evet benim. Benim. Tamam. Vekalet için mi? Tamam ben müsaitim. Şimdi geliyorum. Tamam. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne yapacağız?
Bu nasıl? Ama bana değil, ekrana bakacaksın.
Tamam. Tamam bakayım. Hı.
Selin hep böyle bir şey hayal ederdi. Böyle kır düğünü, ağaçlar, renkli renkli ampuller. Çok güzel.
Peki sen? Sen ne hayal ederdin?
Ben mi?
Sen.
Ben bir şey düşünmedim.
Hiç mi düşünmedin?
Hiç.
Baht yüzünden mi?
Ailenin tüm kadınları nikah masasına terk edilince evlilikle ilgili pek hayal kuramıyorsun.
Tamam peki kursan nasıl bir hayal kurardın mesela?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Hiç mi şans vermiyorsun Ada?
Vermiyorum. Çünkü üstüme geliyorsun.
Nereye gidiyorsun?
İşimin başına.
Tamam gitme. Biraz sevgilinle kal.
İş beklemez.
Ada kal. Gitme.
Bunu patronum olarak mı söylüyorsun yoksa sevgilim olarak mı? Anlayamadım.
Sen hangisini dinleyeceksen o vasıfla söylüyorum.
İkisini de dinlemeyeceğim. Çünkü benim patronum Tuğçe Hanım.
Az kaldı Ada. Çok az kaldı. Ada. Çıkıyor musun?
Hı hı, çıkıyorum. Eve gideyim de teyzemin gözüne fazla batmayayım.
Eve gidiyorsun yani. Evde olacaksın değil mi?
Evde olacağım. Uslu duracağım yani.
Tamam. Olur.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Çok güzel.
Bora?
Allah kahretsin.
Neler görüyorum?
Evet, gördüm.
Evet.
Tuğçe, bak ben bazı kararlar aldım.
Evet, gördüm. İnan çok doğru bir karar olmuş. Yani ilişkiniz bu şekilde biraz dengesiz ilerliyordu. Çok zorlukları vardı. Tebrik ederim.
Aha. Teşekkür ederim. Yalnız Tuğçe aramızda kalırsa sevinirim. Kimsenin haberi yok, kimseye söyleme olur mu?
Tabii tabii, tamam. Aramızda, merak etme.
Tamam, güzel. Bak benim şimdi çıkmam lazım, işim var. Aramızda.
Aramızda.
Tamam, sana güveniyorum. Hoşça kal. Ah burayı her yerde çıkartırsam böyle olur. Heyecandan ama işte ne yapacağım?
Bu iş olmayacak Bora. Benim adım Tuğçe ise bu iş olmayacak.
Teşekkür ederim aşkcığım.
Afiyet olsun. Ya Ali. Ali diyorum, duymuyor musun?
Ali diyorsun işte, duyuyorum. Ben sana aşkcım diyorum. Cım cim ekliyorum sana. Hani böyle kibar olsun, güzel olsun diye böyle şeyler ekliyorum. Sen düz düz kuru kuru Ali diyorsun.
Tamam aşkım, pardon.
Öyle de ha. Şimdi söyle, şimdi söyle efendim.
Bak sana ne diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Çıkışta baş başa bir şeyler mi yapsak?
Ha.
Ali. Ali.
Yapalım, şey olsun.
Ali.
Geliyor.
Bana bakar mısın? Hadi çıkıyoruz, bir işimiz var. Yürü.
Çok isterdim ama...
Oğlum acil diyorum sana, tamam mı? Acil diyorum, çıkmamız lazım. Haydi, haydi.
Ama programımız var seninle bir...
Oğlum önemli diyorum sana. Önemli bir işimiz var, çıkmamız lazım. Bak Selin, senin için bir sıkıntı olmaz değil mi? Bak olmazmış, cevap vermediğine göre. Hadi gidiyoruz, kalk.
Ya ama...
Bir dakika, bir dakika ya.
Kalk, kalk, kalk.
Ne işi bu birdenbire böyle?
Ne bir dakika.
Ama ortadan yırtılıveririm böyle çekilirse. Ne işi bu?
Hayırlı bir iş diyelim. Bırak elini. Bırak, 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 bırak. Hadi lan hadi, hadi.
Hayatım geleceğim konuşacağız ya.
Hadi.
Ne hadi hadi ne?
Oğlum tamam bir sus, bir sus anlatacağım, bir sus.
Ama kolumdan...
Ne işler karıştırıyor bunlar ya? Hayırlı bir iş falan.
Bir gel, bir gel kuzen, bir gel.
Oğlum neden koldan ama neden kol?
Oğlum tamam oğlum bir şey anlatacağım diyorum o.
Ya tamam anlatacağım da konuşsan tamam. Tamam. Yani ben bir dışarı çıkacağım. Sevgilimle bir yemek yiyeceğim, yiyemiyorum ya. Yani bir çıkıyoruz, evren geliyor. Sen tam konuşuyoruz kolumdan. Bir de kızın yanında kolumda karizmam var benim.
Ali ben artık bir şey söyleyebilir miyim Ali?
Evet.
Oğlum sen ben adayı istemeye giderken beni yalnız mı bırakacaksın?
Adayı istemeye.
Ya.
Nasıl? Daha yüzüğü yeni gösterdin orada. İstemeye ne ara geçtik?
Oğlum yüzüğü kızı istedikten sonra takacağız. Ne alakası var?
Nasıl yani? Bu akşam mı gidiyoruz peki?
Yaklaşık birkaç saat sonra.
Birkaç saat sonra. Ben şu Selin'e bir sorayım bak.
Ya oğlum Selin'in haberi yok. Selin'in haberi yok. Kızın günahını alma. Selin'in haberi yok.
Nasıl Selin'in haberi yok? Adanın en yakın arkadaşı değil mi Selin?
Lan adanın da haberi yok.
Nasıl haberi?
Adanın da haberi yok. Sürpriz, sürpriz. Tamam mı? Sürpriz olacak.
Sürpriz. Peki şey kuzen, bu teyzelerin haberi var mı? Özellikle o Nergis teyzesi var ya, şu hareketi yapan kadın. Onun haberi yoksa büyük olay çıkar. O kadın olay çıkarır bak kuzen.
Ali sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Adanın haberi yok. Selin'in de haberi yok.
Ha.
Yani doğal olarak Nergis Hanımların da haberi yok değil mi? Teyzelerinin de eniştesinin de haberi yok. Kimsenin haberi yok. Annem, babam, sen, ben, Elif biliyoruz. Bana bak. Bir laf çıkarsa bu sefer fena kızarım, haberin olsun. Bak bu sefer bozuşuruz. Ki dün akşamki yemeğe adanın nasıl geldiğini az çok tahmin edebiliyorum. Bana bak. Tepemin tasını attırma. Bu sefer bozuşuruz ha, haberin olsun.
Tamam şey değil ya. Bayağı baskın yapacağız yani ha?
Yeter artık Ali. Sıkıldım. Aynen öyle yapacağız kardeşim.
Anladım. Peki kuzen şeyi amcamla yengemi nasıl ikna ettin sen bu işe?
Adanın ve ailesinin adayı istemeye gideceğimizden haberi olmadığını söylemedim. Hallettim.
Kuzen bak doğru bir şey mi yapıyoruz? Akşam ortalık karışma.
Karışırsa karışsın lan, bağırtırma beni. Karışırsa karışsın. Ben artık ciddiyetimi anlasınlar istiyorum. Ne kadar sevdiğimi, ne kadar aşık olduğumu görsünler istiyorum, tamam mı? Dürüst dürüst her şey ortada. Bana bak.
Ha.
Sen kardeşinin yanında mısın değil misin onu söyle.
Yanındayım tabii ki. Yanındayım benim. Bir tane biricik kuzenim var. Yanında olmaz olur muyum? Haftaya da Selin'i isteyelim ama.
İnşallah.
Sürpriz isteyelim.
Kardeşim benim.
Düğün mü yapıyoruz biz be?
Bana bak.
He.
Şu işi bir halledelim. Seninle de isteyeceğiz inşallah, tamam mı?
Tamam, tamam. Güzel, duygulandım ha. Düğün yapıyorsa düğün yapacağız. Karşılıklı oynarız güzel böyle iki gerdan kırarız. O şekilde hareketlerimiz olur mu?
Saçma sapan konuşma Ali, hadi. Hadi geç kalıyoruz.
Hayır, düğün olunca içim kıpırdadı da o yüzden.
Tamam sen gerdan kırarsın, tamam.
Çifte düğün mü yaparız belki de?
Ha yaparız yaparız.
Ha?
İş nasıl oğlum, iyiyim değil mi?
İyisin, iyisin. Ya ne ara damatlık yaşına geldiler. Vallahi kocadık amca.
Ali, bunları benim söylemem gerekiyor. Ne yapıyorsun sen?
Öyle de işte ben bekledim siz söylemeyince ben telaffuz edeyim diye.
Tamam tamam, önemli değil. Babacığım annem nerede? Annem nerede, daha niye gelmedi? Hala hazır mı?
Geliyor, hazırlanıyor. Belma! Belma hadi canım.
Duramıyor. Heyecandan duramıyor, <laughs> duramıyor amca. Tamam alacağız kızı ya, sakin ol, sakin ol.
Ben bir gidip bakayım mı anneanneme?
Gelir, gelir o, gelir. Belma!
Hadi anneciğim ya, annem. Ha geliyor mu?
Geldi, geldi, geldi. Heh, geldi, evet. Heh. Kıyafet de pek yakışmış yani. <laughs>
Bu cenaze kombini değil mi ya? Kombin cenaze kombini bu.
Oğlum karıştırma.
Ama
Oğlum şimdi yapma, boş ver.
Tamam tamam Ali, herkes hazır. Artık çıkabiliriz bence.
Ay ben gelebilecek miyim bilmiyorum çünkü başım ağrıyor.
Belma, lütfen ağrı kesicini içersin olur biter. Uzatmayalım şunu ya. Aa.
Evet, evet anneciğim.
Anneanne bence Ada ablama aldığımız çikolatalardan ye. Ben bir tane yedim, çok güzeldi.
Bu da bir seçenek değil mi? Evet.
seçenek seçenek burada.
Anne, evet al.
Oğlum ne yapıyorsun? Onu ikram edeceğiz. Allah Allah.
Bence Ada ablan o çikolataları alıp kendisi yesin.
Ama yani biraz daha böyle devam edersek burada kızı başkasına verecekler.
Evet haklısın. Babacığım biz şimdi Ali ile benim arabayla gidiyoruz, tamam mı?
Tamam, Gel aslan oğlum benim.
Siz beraber gelirsiniz.
Aslan oğlum.
Canım babam. Babam benim. Canım babam.
Canım, canım, canım benim.
Babacığım çok teşekkür ederim. Benim bu süreçte hep yanımda olduğun için çok teşekkür ederim.
Kuzen. Hadi aile içi duygusallığımızı yaşarız sonra. Hadi gidelim ya.
Tamam haklısın. Görüşürüz babacığım.
Tamam, hadi, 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 hadi bakalım, hadi.
Tamam tamam. Oh anneciğim görüşürüz.
Aman acele etmeyin değil, çiçeği unutmayın. Tamam, tamam, tamam.
Alacağız, halledecek. Ali konuşmuş tamam.
Hadi Belma, hadi Belma, hadi.
Konuştun değil mi lan?
Çiçeği hallettim ben.
Hadi Belma'cığım, hadi.
Adam aradım da ulaşamadım.
Hadi Belma'cığım.
Tamam gidince alacağız
Alırız.
Şoför bekliyor, hadi.
gideceğiz.
Tabii tabii.
Nereye ulaşamadın oğlum?
Ay canım kankam ya. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Ay gel öpeceğim. Ah, oh, oh. Ay canım kankam.
Kanka. Sen de öyle de hayırdır inşallah. Hı.
Yok Ada söyleme kız, söyleme.
Aa, ne oluyor kızım?
Ben bunu dışımdan mı söyledim ya?
Sen onu dışından söyledin ya. Sorumun cevabını da dışından ver bakayım sen. Kızım ne oluyor sabahtan beri suratıma bakıp bakıp gülüyorsun? Hı. Ne?
Ay yok ben dayanamayacağım, söyleyeceğim.
Söyle.
Ay, dayanamıyorum ay. Söyle. Selin.
Ha. Söyle, söyle, söyle.
Hadi ben bakacağım. Ben bakarım.
Kanka söyle öyle git.
Ben bakacağım.
Kanka bir söyle öyle git.
Dur kız. Dur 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 dur.
Kanka! Bak meraktan ölürüm ha. Dur.
Dur.
Kuzen yalnız bir şey diyeceğim sana. Ben seni hiç bu kadar heyecanlı görmemiştim ha.
Ali kabul eder değil mi? He? Kabul eder değil mi? Bak Ali kabul eder desene, evet der desene Ali. He?
Eder.
Beni rahatlatsana kardeşim hadi. He? Sana.
Tabii eder, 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 eder. Seni dünya üzerinde zaten reddedebilecek bir kadın olduğuna inanmıyorum da. Ada ekstra olarak bir de sana aşık.
Aşıktım lan. Oğlum bana bak. Ben yola bakıyorum, sen bana bak. Seviyor değil mi?
Tamam öyle yapalım.
Ha? Ada bana aşık değil mi?
Seviyor, aşık, aşık, aşık.
Ha? Aşık. Ha!
Hadi alıyoruz kızı.
Hah geldi.
Kanka? Ne oldu? Kanka ne oluyor söylesene, korkutma beni.
Bitti. Her şey bitti.
Kızlar. Ne konuşuyorsunuz siz fısır fısır? Kapının orada dikilmiş. Hadi geçin, yemekler soğudu.
Geliyoruz Nergis teyze, hemen geliyoruz. Geliyoruz. Kızım ne oldu söyle. O Tuğçe cadısı mı bir şey söyledi sana? Söyle bana. Kanka.
Rüzgar'ın ilk aşkım olduğunu öğrenmiş.
Ne diyorsun?
Aa, ay bu zil de susmadı ama. Kim yine ya? Şurada ağız tadıyla bir yemeğimizi yiyemedik. Kızım ne dikiliyorsunuz öyle? Açsanıza kapıyı. Açsanıza kapıyı.
Ay.
Aa.
Aa.
Zafer Bey.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.